Merhaba millet. Bugün görmüş olduğunuz gibi Counter-Strike Global Offensive oynuyorum. Bu benim bu kanaldaki ilk videom. Yani sıfırdan başladım. Ve ilk videomu çekiyorum görmüş olduğunuz gibi. Bu sefer farklı bir şey yapacağım. Genelde Counter videosu hiç çekmezdim. Yani iki tane falan çekmiştim önceden. Her neyse. Bu sefer farklı bir şey deneyeceğim. Oynamak yerine farklı bir şey yapacağım. Her 3 arda arda her 3 kill aldığımda bir tane kutu açacağım. Bakalım kutudan artık bıçak çıkarabilecek miyiz? Çıkarırsak güzel olacak. Çıkaramazsak kötü olacak. Sonuçta para gidiyor. Neyse o zaman başlayalım. Şimdi bakalım. Haydi bakalım. İlk AK ile gideceğim. AK, aha, ilk adamımız doğdu. Gel buraya. Tamam. Bu arada Gold 3'üm görmüşsünüzdür herhalde. Aha bir adam. Hadi. Bu nasıl Gold 3? Böyle Gold 3 olur mu? Tamam. Herhalde ilk videonun olayından doğru. O yüzden çok iyi vuramıyorum. Hadi çık. Aa, şuradan biri doğdu sandım. Çık. O beni vuramaz. O beni vuramaz demiştim. O beni vuramazdı. Ek var. Aha adam. Tamam. Acaba 2 kile mi düşürsek? Ben böyle bu gidişe 3 kile arka arkaya çok zor vuracağım. Hayır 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 hayır. Şaka. Şaka, gerçekten şaka. Şu an stratejik bir şey denedim. Ah, 1. Hadi 3 olacak. Hadi 2. Hadi 3 gelsin. Hadi 3 gelsin. 3 gelecek. 3 gelecek, inanıyorum. Burada 3. 3. Abi ödüm koptu ya. Kardeşim sen ne diyorsun? <laughs> Orada konuşuyor. Hop. Ya AWP alacağım ya. Sinirlendim. Kızdım, bayağı kızdım. En iyisi 2 yapalım. 2 olsun. Ya da artık 3 alırsam 3 yapacağım. Bilmiyorum. Kafama göre. Uzun süre açamazsam açacağım. Hop 2. Hadi 3. neredesin? Short'tan. Hadi. Şu silahı aldım, belki beni güzel bir yere ışınlar diye. G'ye basıp aldım burada. Hadi. 3 tamam. Ölünce açacağım şimdi. Devam edelim. 6 olursa 2 tane açarım. Ama sanmıyorum. Şimdi ilk kutumuzu açıyoruz. Chroma ile başlayacağım. Phoenix kasaları bayağı açtım çünkü önceden. Abi hadi bakalım. Hadi. Şans. Bende hiç şans yok. Bana güzel bir şey çıkmaz hayatta. Bu güzel mi bilmiyorum ki. Mor sonuçta, mavi de neydi her türlü. Her türlü alacağım. Oto. Neymiş bu? Factory New mu? Field tested. Bende şans mı? Neyse kaldığımız yerden devam. Şurada bir AWP'li amca var.
1. A 1. Tamam. A abi doğduğum gibi öldüm. Şaka mısın? Hayır. Hayır. 1. Tamam. Bu arada FPS hafif düşmesi var. O yüzden biraz aynı 44'te falan, normalde 60'ta oynadığım için hani fark ediyor. O da hani çok ayarla oynamadım. 60'ı sabitleyebilirim aslında. Aa adam. Ah tamam. Abi direkt beni vurdu. Kaç vurmuşum onu bilmiyorum. Aa. Ah. Ah! Ah! Hadi bıçakladım. Tamam. Şimdi bıçakladığım için bir tane daha adam vursam kutu açacağım. Ya abi ya o kadar bıçaklamıştım. Dedim hani 3 kill yerine bir bıçak bir kill hani. Sonuçta bir şeydir diye düşündüm. Onu asist aldım, vurmuş sayılıyor mu bilmiyorum. Arkamda adam. Aa, arkamda adam olduğunu hissettim. Abi AWP alacağım. Döndük AWP, AWP. Aa, hayır. Oh, kurtardılar. Bir. Hayır. Abi görüyorsunuz. <laughs> Bu videoda bir 30 kere abi demişimdir. Ama harbi abi yeter. Harbi abilik durum ya. Bir 35 kere falan demişimdir. Ama gerçekten öyle. Hep arkamdan çıktı 5-6 kere arka arkaya. Haydi. Haydi vuramadım. Vurma. Vurma. Bacağını vurdum. Vurma. Kıpırdama, vuracaktım onu, vuracaktım onu, vuracaktım. Bir saniye, şu an inat ettim. Hayır. 2. 3 geliyor mu? Haydi 3 geliyor mu? 3 geliyor mu? 3 gelsin. 3 gelsin. 3 gelsin. 3 gelsin. Hadi abi. Hayır vurma. Hayır vurma. Hayır vurma. Vurma artık yeter. Vurma. İkinciye vuruyorsun, vurma. Lütfen. Oynamıyorum. Oynamıyorum lan, ver AK'mi. AK'nin nesi çıkmış? Değiştireyim, adam gelir beni vurur. Karşıma adam çıksın lütfen. Tamam. Bir tane daha çıksın. Beni vurmasın. <laughs> Çıktı ve vurmadı. Çünkü bizim takımdan. Abi 2 oldu. Hadi bir kill daha.
Adam ölüsü yerden kalktı yemin ederim. Tamam 2 kill. Oh tamam. Ölünce açacağım. Tamam. 2 tane daha alırsam bir tane daha açacağım. Tamam. Ops, ops. Şurada biri mi doğdu? Sen niye vuruyorsun? Ben vuracaktım onu. Aha, bir tane daha alırsam açıyorum. Bir kutu daha açıyorum. Hop. Hayır. Neyse. Orada düşmüş. Açalım bakalım. Bir tane Phoenix. Gözümü kapatacağım. Vurma. Niye vuruyorsun? Aga, bende şans yok ki. Var ya, bana hiçbir şey çıkmaz ya. Bana en güzel bir tane mor çıkmıştı galiba. Bıçak falan imkansız ya. Bıçak zaten streamerlara falan çıkar işte. Bana çıksa çıksa bu çıkar zaten. Senin gibi silahın Allah. <laughs> Neyse. Şey yapmak yok. Yılmak yok. Çıkartacağız. Güzel bir şey çıkartacağız. Hop. Hop. Vurma. Tamam. Bir. Ah! Tamam. 2 kill. Tamam. Açalım bu sırada. Bu sırada açabilir miyiz? Haydi. Haydi. Güzel bir şey çıkacak inanıyorum. Ya bu kutuda güzel şeyler var abi. Bir tane mesela ne çıksa sevinirim biliyor musunuz? Şu zaten var. Bir tane oyundan tanıştığım birisi hediye etmişti. Ona teşekkür ediyorum. Şimdi P250 mi yok? P250 çıksa güzel olur. 5-7 çok seviyorum. 5-7 olabilir. Şu olabilir aslında. Bu olmasın yani. <laughs> Sonuçta daha güzel şeyler var. Bıçak gibi. Hadi bakalım. Hadi hadi. StatTrak, StatTrak, StatTrak. Abi StatTrak gelse daha güzel olmuştu. Aynı silah mı geldi? Neymiş bu? Streamer değilseniz abi kutu açmayın, tamam mı? Streamer değilseniz kutu açmayın. Çünkü streamerlara bayağı <laughs> para geliyor ve rahat rahat açıyorlar. Ve ben şeye inanıyorum artık, hani millet gaza gelip açsın diye bilerek çıkarttıklarını falan. Neyse. Hop. Nova. Nova'ya buradan selamlar. <laughs> Aynı yerde doğdum. Doğuberk'in şansına. Hop hop hop. Görmedim ya, onu vursam kutu açacaktım. Deathmatch'ten nefret ediyorum. Özellikle FPS bu kadar düşükken. Arkamı dönene kadar ölüyorum çünkü. Bir tane tamam. Bir tane daha. Tamam, çok güzel.
Pes etmek yok. Daha belki iki tane daha vurup aynı anda açarım. Hop. Oo. İkisini nasıl vurdum? Tam son mermiyle vurdum adamı büyük ihtimalle. Şu an iki kutu açacağım. Kardeş! 3 kutu! 3 kutu! 3 kutu! Hayır saklan. 4. Yok. 3,5 kutu. 3,5 kutu. Şu an gaza geldim. Şu an gaza geldim. Şu an gaza geldim. Dördüncü kutu geliyor mu? Dördüncü kutu geliyor mu? Gelmiyor. Neyse. Şimdi 3 kutumuzu açalım. Zaten son 3 kutu param kalmış olabilir. Bilmiyorum. Hadi. O kadar param kaldıysa eğer o kadar açacağım. Hadi. Bir asiimov çıksın bari be. Çok şey istemiyorum. Ay, abi neden bak. Şu kutuda sevdiğim 1000 tane şey var. Neyse bir tane krom açalım. Göstereceğim hepsini. Hadi. Güzel bir şey çıksın lütfen. Lütfen. 1000 tane pompanın arasından Negev çıksın. Negev çıksın. Negev çıksın.
Жесткий.
Abi MP7 kullanmıyorum. Bari Negev çıksaydı. Neyse. Hayatımda en kötü kutuları açtım. Ya bak AK-47 buradan istiyorum. O güzel. AWP zaten olur. Yani USP de olur. Hadi be bir tanesi çıksın artık ya. Hadi. Abi paranızı vermeyeyim. Şu harcadığım parayı direkt bir tane 50 liraya bir şey alırdım ya. Neyse son iki kutu. Arkadan biri sıkıyor mu? Sıkma. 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 Botu ölseydim var ya kendimi keserdim ya. Botu ölüyordum az daha. Hayır. Asist almışım onlar ama. Hayır. Ben onu öldüreceğim. Ben onu öldüreceğim. Çabuk başka yerde doğ. Doğmadı. <laughs> Doğacak diye bastım ama doğmadı. Allah! Oh! Son mermiyle aldım. Son mermiyle aldım. Hadi. Şu an galiba deprem oluyor. Emin değilim. Vurma, vurma. Yandaki vurma. Of tamam. Vur lan, vur lan, vur lan, vur. Ha. Ha ha vur. Vur. Vur koçum vur. Sen vurma tamam. Son kutumu bakalım. Aynen son kutum. Lütfen güzel bir şey çıksın lütfen yalvarıyorum. Bir asiimov istiyorum. Çok bir şey istiyorum. Bakmayacağım. Bakmayacağım.
Aslında baktım biliyor musunuz? Çok güzel bir asiimov. Ne kadar güzel. <laughs> Aa, şaka gibi. Abi çok kötü. Neyse. İlk kutudan en iyi şey çıktı. En iyi buydu bence. Ben bunu beğendim. Güzel ya, çoktan iyidir. Ay. Evet, bu videoluk bu kadardı. Bu benim ilk videomdu. O yüzden hoşunuza gittiyse beğenmeyi, like atmayı, evet, ikisini birlikte yapın. Peki. Oldu. Beğenmeyi, yorum atmayı ve paylaşmayı unutmayın. Heh, tamam, bu sefer oldu. Beğenmeyi, yorum atmayı, paylaşmayı unutmayın. Çünkü bu benim büyümem için çok önemli. Ve kanalı her gün takip etmeyi unutmayın. Çünkü bundan sonra her gün video gelecek. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşlerinizi yorumda belirtirseniz sevinirim. Olumlu olumsuz hiç fark etmez. Bu arada Steam'den ekleyebilirsiniz. Nickim zaten burada yazıyor. Hani açıklamada linkini koyarım. Beraber oynarız isterseniz. Kutu atarsınız, o kutuları açarız artık. Anahtar atarsınız. Fark etmez, hiç fark etmez. Öyle, bu video bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.